Şimdi aslında herkesin de kabul ettiği, bütün dünyanın kabul ettiği bir gerçek var. Türkiye savunma sanayinde devrim yapıyor. Treni yakaladı. Gerçekten böyle. Şimdi TUSAŞ özelinde Hürkuş, Hürjet, Milli Muharip, 3 tane savaş uçağı bu. Ve bunlar arka arkaya yapılıyor. Çabuk çabuk yapılıyor. Atak İtalyanlarla beraber çalışmıştık. Gökbey aynı zamanda başlatılmış. Devletimize teşekkür ediyoruz. Bu çok güzel bir örnektir. Siz biriyle beraber çalışıyorsanız başka bir şirketle aynı zamanda kendi özgürlüğünüzü başlarsanız bir geçirgenlik oluşuyor. Atak, Gökbey ve Gökbey'in bir de savaşan versiyonu var. 6 tonluk, Atak 5 tondur. 6 tonluk 629 savaş helikopteri etti 3.
Gökbey'in motoru da değil mi?
Motoru da TEİ tarafından yapıldı.
Evet, yerli bir kapasite.
Motoru da yerli olan Gökbey'den bahsediyoruz.
Evet.
Onun da bir atak versiyonu. Etti sana 3 helikopter. Saymaya devam edeceğim. Büyük abi 11 tonluk atak helikopter inşallah. O da önce Milli Muharip, arkadan Hürjet, arkadan da Atak 2 uçacak, gelecekler Allah'ın izniyle. Biz bunları böyle Mayıs ayına kadar hepsini tek tek arka arkaya diziyoruz bunları.
İnşallah.
Tabii ki hepsini bir gün piyasaya çıkarmayız. Hepsini aynı anda göstermeyiz. Böyle gün gün gösteririz onları. Atak 2. Atak 2 11 tondur. Dünya klasında en iyi kabul edilen Apache'den Allah'ın izniyle daha iyi olacak. Neden? Çünkü çok iyi çalışıyoruz. Devam edeyim. Atak 2'nin güç sistemini kullanarak, Gökbey'in de aviyonik sistemini kullanarak 10 tonluk Sikorsky'nin T-70 diye bir Skorski helikopteri yapıyoruz şu anda lisans altında. Ondan iyi bir helikopter yapıyoruz. Şimdi devam edeyim saymaya. Anka, Aksungur, bir de bir tane daha hızlı abi gelecek yakında inşallah. Devam edeyim.